Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Denizin örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Evet, yine bir örgü videosunda sizlerle birlikteyiz Allah'ın izniyle. Evet, iki farklı ip, iki farklı tığ. Ayşe abla size bu videoda ne gösterecek? Arkadaşlar, battaniye gibi örgülerinizde, yelek, yani tığ işi örgülerinizde farklı bir lastik modelinden bahsedeceğim sizlere ve bir o kadar kolay bir ince iple deneyeceğiz. Bir de böyle elimde bulunan kalın iple sizlere deneyip göstereceğim. İnşallah sizlere bu videomda faydalı, güzel yeni fikirler vermiş olacağım. Evet, önce ince ipimiz ile lastik nasıl yapabiliriz? Farklı bir lastik nasıl başlayabiliriz? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen şöyle tığıma ipimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 3 veya 4 tane zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Hemen şu kısımdan bir batım yapıyorum. 3 de çekiyorum arkadaşlar trabzanımı. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi doladım. Burada hemen bir açıklık var. Tekrar bu kısma batıyorum. Bir de çektim ve diğerlerini 2 de çektim. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir veya 4 zincir. Bunu dediğim üzere örgünüzün uzunluğuna, kısalığına göre, modelinizi nasıl ayarlayacağınıza göre çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Evet, tekrar bu şekilde istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar bu lastik kısmını modelimizin kurulumu için. Tabi bu kadarla kalmıyor. Bir sıramız daha var arkadaşlar. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle örüp tamamlayalım. Evet, buraya kadar yeterli olacaktır sizlere gösterebilmem için. Bunu yeleklerde de yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi burada yapmam gereken, bu kısma geldim. Bu kısımda şöyle zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 veya 4 zincir çekebilirsiniz bu kısma. Şimdi şöyle döndürdüm arkadaşlar örgümü. Buradan geri gidiyoruz. Yani şöyle dönüp düz gitmiyoruz. Bu şekilde geriye doğru. Şimdi burayı şöyle göstereyim. Bir alt sırada görmüş olduğunuz yaptığımız zincirlerimiz var. Hemen bu kısma batıyorum. Zincirim burada kalıyor. Şöyle batıyorum.
Ve sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine zincirim bu şekilde. Hemen bu alt kısımdaki zincirin içine girdim ve sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu alt kısımdaki zincirin içine giriyorum ve tekrar 1, 2, 3 zincir. Alt zincirimiz bu şekilde duruyor hanımlar. Ve şuradan giriyoruz. Tığımızla ipimizi alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Sıradaki zincirimizin içine giriyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3. Sıradaki zincirimizin içine girip bu şekilde yapıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. 3 tane zincir. 1, 2, 3 zincir. Battaniye kenarlarında çok süper duracaktır. Şimdi bunu bırakıyorum. Bu tığım 7 no arkadaşlar. İpim de inceydi. İpimin inceliğine göre tığımı şimdi kalın ipimizde deneyeceğiz. Şöyle göstereyim kalın ipimizde. Tabi bu kalın ipler battaniyelerde daha güzel olacaktır. Şimdi bir no tığımı aldım. Bir no tığımla aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi ipimizi sabitledik. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Buradaki zincire değil, hemen bir diğer kısımdaki bir gerideki zincirimize batım yaptık ve bu şekilde yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir, tığımızın başına ipimizi aldık ve tekrar batım yaptım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar dışarıda o kadar güzel yağmur yağıyor ki balkonumdaki çamaşırımı toplayıp geliyorum. Evet, nerede kaldık? Ve çamaşırlarımı da bu arada topladım. Şimdi tekrar kalın ipimizle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımızın başına ipimizi aldık. Yine aynı şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen buradaki zincirin içine batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir.
1, 2, 3, 4 tane zincir. Evet, bunu da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar geri dönelim. Bu kalın ipimizde nasıl görünecek modelimiz? 1, 2, 3, 4. İlk etapta 4 çektim. Hemen burada ne yapıyoruz? Şu şekilde geri geliyoruz. Buradaki ilk dipteki örgüme batıyorum. Bu elime yatkın bir tığ olmadığı için, bir de kalın tığ olduğu için bunda biraz zorlanıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki zincirimin içine batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu arada iki ipim de birbirine dolaştı. Tekrar aynı şekilde batım yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine sık iğne olarak 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar diğer kısma batıyorum. 1, 2, 3 diğer kısma batıyorum. 3 tane zincir çektim. Diğer kısma battım. Buna nasıl model yapabiliriz? Şöyle hemen onu da göstereceğim. Evet, gerçekten şahane bir örgü oldu. Şöyle göstereyim, netleştireyim şöyle bir. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer ince ipimize geçelim. Bu kısma kadar gelip üzerine nasıl örgü yapabiliriz? Evet, bunun son sırasına geldim. Son sırasında yine aynı şekilde bir batımı yaptım. Aynı mesela burada lastik yapacağız. Kenar lastiği. Zincirimizi çekiyoruz. İlk sıraya batım yapıyoruz. Buraya kaç tane lastik yapacaksak kenar kısmına eklememizi yapıyoruz. Bu şekilde 4 tane olsun. Evet, kenarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Model yapalım. 1, 2, 3, yani böyle denemek için mesela buraya bir tane sık iğne ile batalım. 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Diğer kısma geçelim. Buraya dolgu yapalım. Yani ben bunu denemek için yapıyorum arkadaşlar. Normalde bir model değil.
Evet, tekrar 1 2 3 tane zincir çekelim. Aradakine batım yapalım. 1 2 3 zincir dolgu yapalım. Rahatlıkla bu şekilde dediğim üzere modelinizi de kurabilirsiniz. Bu göstermiş olduğum lastik örgünün üzerine arkadaşlar. Evet, inşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Örgü videosu olmuştur. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.